Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere İBİS PAİNT X'te gökkuşağı saçı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak galerim kısmına giriyorsunuz. Daha sonra alttaki artı işaretine tıklıyorsunuz. Artı işaretine tıkladıktan sonra e, resmi yerleştir yerine tıklıyorsunuz. Resmi yerleştir yerine tıkladığınız zaman galeriniz açılıyor ve galerinizden istediğiniz herhangi bir fotoğraf seçebiliyorsunuz. Ben de şimdi hemen bir fotoğraf seçip geliyorum. Gördüğünüz üzere Cemre Solmaz'ın fotoğrafını aldım ve geldim. Daha sonra arkadaşlar şurada bir katman yeri var. Oraya tıklıyorsunuz. Daha sonra buradaki artı işaretine tıklıyorsunuz. Daha sonra ise aşağıdaki fırça yerine tıklıyorsunuz ve buradan gökkuşağını seçiyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Normalde arkadaşlar e, bunlar kilitli oluyor. Fakat reklam izleyerek e, açabiliyorsunuz ve on sekiz saat boyunca da ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Ben açtığım için az önce şu an hiçbiri kilitli değil. Siz de reklam izleyerek kilitlerini açabilirsiniz. Gökkuşağını seçtikten sonra arkadaşlar şurada altta e, alttan bir renk seçiyorsunuz. Mesela ben sarıyı seçeceğim. Ve daha sonra arkadaşlar boyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar boyanıyor. Ben hemen Cemre Solmaz'ın saçını boyayıp geliyorum arkadaşlar. <clears throat> Ve arkadaşlar sonunda boyadım. Siz isterseniz bu şekilde gözlerini ve dudaklarını da boyayabilirsiniz. Her neyse, daha sonra arkadaşlar bulanıklaştırmayı seçiyorsunuz ve şu şekilde saçını bulanıklaştırıyorsunuz. Çok fazla değil. Böyle bir şu şekilde bulanıklaştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan hemen sonra şuradaki filtre, filtreleme yerine tıklıyorsunuz ve bulanıklığa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ortalama bulanıklığa giriyorsunuz ve bunu yirmi yapıyorsunuz. Tik işaretine tıklıyorsunuz ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Daha sonra aşağıdaki katman yerine tıklayıp normale, şurada normal yazıyor görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz ve yumuşak ışığa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Yani şöyle oldu gördüğünüz gibi. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.